Bu bu aynen.
O zaman dört bölüm kaldı.
üç dört Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Şu psikiyatrim yiyeyim.
Sakın kapatmayın.
Lülülülülülü.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu?
Bele.
Çavani başı.
Taksi dari.
Bele.
Hoş mahaltin mana dari.
Alo.
Alo.
Oğlum beni niye tek bıraktınız lan?
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü.
İğrenç ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Oğlum adam nerede?
Selamun aleyküm.
<laughs> Hey hey. Ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs>
Ananı ne yaptınız lan?
Abi şey oldu.
Kanka bas.
Aç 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 aç.
Ananı sikim o ne? O ne o ne o ne? <laughs> Lan neredeyiz? Koş.
Testereyi aldınız mı?
Ne testeresi? Ananı sikim! <laughs> Aşağı. Ne taraf? Exit diyor, exit diyor. <laughs> Ananı sikeyim burada sana gel. Ananı sikeyim. Bak exit yazanı takip et.
Var. Aa. Arkada mavi kapı vardı. Neyse. Geliyor.
Exit, exit, exit gel gel gel. <laughs> Aldı doğaya aldı, doğaya aldı, doğaya aldı. Ben iniyorum, ben iniyorum.
Lan ben de indim.
Ben karzifile karanlık. <laughs> Nasıl bölüm? Bu nasıl bölüm?
Ya tam tam en aşağı indik ya ikimiz de. O diğer evden girecektik işte.
Yazık kafanıza, yanlış yere gittiniz diye takip ediyorum ben de size.
Hayır. Ha.
Öldüm ama.
Anlamadım ben hala.
Neredesin ki sen?
<laughs>
Ya yazık kafana, sen niye atladın ya? <laughs> Sen niye atladın ya? <laughs>
Giremiyoruz değil mi buradan?
Yok.
Ben sola giriyorum.
Tamam.
Kanka hiç girilmiyormuş.
<laughs> Hiç girilmiyormuş kanka diyor amına.
Dedim oğlum.
Düz sağ buradan. İleriden solaydı herhalde.
Buradan soldu galiba.
Hatırlamıyorum ki.
Aynen.
Sol sol.
Aynen bak sol, burası işte. Hey geliyor. Hey geliyor. Tamam çıktık.
Ananı sikeyim ben.
Oh be.
<laughs>
Dur dur gitme gitme gel gel. Gel. Açayım mı ben kendi kapımı?
Çıkabilirsin şu an. Aç.
Nereye gitti?
Solda solda arkanda arkanda arkanda. <laughs>
Şalter var, açıyorsun onu.
Şu, şu kar,
Aynı anda basarak.
Ha.
karşı eksine bir gitsenize. Karşı eksine bir gitsenize.
Bak bu açılmıyor şu an.
Şuna mı? Ananı sikeyim.
Bul.
<laughs>
<laughs> Çok, çok komik lan.
Ya götür. Yunus şuraya gitsene ya.
Birisi taksi tanası.
<laughs> Yunus şuraya gitsene ya. <laughs> Pezevenk yok, kendisi gitmiyor amına koyayım.
<laughs> Patladım ya.
Hep oraya ineceğiz. Bir dakika beklesene.
Kırmızı atlayak ben çok
Ama oraya nasıl ineceğiz ki?
Beklesene.
çok merak ediyorum.
Hadi.
Atlıyoruz.
Aha alıyor.
üç, iki, bir.
Atla hadi.
Atla.
üç, iki, bir.
Aa! Ananı sikeyim.
Kanka.
<laughs> Direkt kucağına atladı.
Oha lan. Atlar atlamaz oldu.
Direkt kucağına.